Düşünüyorum da sanki sizi bir romanda okudum Gurbet Hanım. Uzun bir akşam gibi yorgundunuz. Rejide çalışıyordunuz sanki. Alpay'ın şarkısında geçiyordunuz. Sanki pirinç tarlalarında çalışıyordunuz. Günde on iki saat aç ve susuzdunuz. Vietnam mı diyeyim, yoksa Çukurova mı? Sıtmanın bir bir yediği çocuklarını gömmekten geliyordunuz sanki. Asırlardır uykusuzdunuz. Ben hayallerime sınır koyamıyorum Gurbet Hanım. Bazen yedi bin dünya yılı uzakta oluyorsunuz benden. Bembeyaz kar yağıyorsunuz. Ben üşüyorum. Hep hayal ettiğiniz o kaprisli kraliçenin hizmetkarı oluyorsunuz sanki sabahtan akşama kadar koşturuyorsunuz. Sizi çok yoruyorlar Gurbet Hanım. Siz çok yoruluyorsunuz. Kölelik yasak Gurbet Hanım ama siz değilsiniz. Köle Isaura kadar gerçeksiniz bu dünyada. Bir doğu sarayında hizmet göreceksiniz. Gücünüz ve kadınlığınızla durmadan emdireceksiniz açlığını dünyanın. Düzgün bacaklarınız, hokka burun ve dudaklarınızla Gurbet Hanım, siz daha çok görücüye çıkacaksınız.
Evet, şimdi hatırladım. Siz osunuz. Tanrı'nın yazdığı bir romanda geçiyorsunuz. Anti depresan içiyorsunuz geceleri. Uyuyamıyorsunuz. Bir şairi seviyorsunuz birkaç senedir. Kalbinizi verdiniz ama aklınızı veremiyorsunuz. Ölmek istiyorsunuz Gurbet Hanım. O çok sevdiğiniz şair gibi siz de sürekli ölmek istiyorsunuz. Siz de sürekli ölmek istiyorsunuz.